Oruç fidyesi nedir ve nasıl ödenir? Fidye, bir kimseyi bulunduğu sıkıntılı durumdan kurtarmak için ödenen bedel demektir. Dini bir terim olarak fidye, oruç ibadetinin eda ve kaza imkanının kalmaması sebebiyle veya hac ibadetinin edası sırasında işlenen bir takım kusurların giderilmesi için ödenen maddi bedeli ifade eder. Kur'an-ı Kerim'de oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu fidye öder buyurulmaktadır. Buna göre ihtiyarlık ve şifa ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra bu oruçları kaza etme imkanı bulamazsa her gününe karşılık bir fidye öder. Oruç fidyesinin tutarı fıtır sadakası kadardır. Bu fidyeler Ramazan'ın başlangıcında verilebileceği gibi Ramazan içinde veya sonunda da verilebilir. Fidyelerin tamamı bir fakire topluca verilebileceği gibi ayrı ayrı fakirlere de verilebilir. Bu durumda olan kimseler fidye vermeye güçleri yetmiyorsa Allah'tan bağışlanmalarını isterler. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar ile iyileşme ümidi olmayan hastalar ileride tutabilecek duruma gelirlerse fidyelerini vermiş bile olsalar tutamadıkları oruçları Hanefilere göre kaza ederler. Önceden verdikleri fidyelerin hükmü kalmaz. Bunlar nafile bağış, sadaka sayılır.